Evet arkadaşlar, yine sizden gelen bir soru. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerin türleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Yazınsal metinlerde anlamın serüveni çok katmanlı yapıyla oluşur. Böylesi çok katmanlı bir kurgu süreci bu bileşenleri değerlendirebilmek için okurdan etkin bir iletişim başlatmasını bekler. Nasıl metinler? Yazınsal metinler. İsimlere nasıl sorduğumuz zaman sıfatı buluyoruz. Şimdi 2 ve 3'e baktığımız zaman arkadaşlar burada bir sıfat grubu var. Katmanlı bir kurgu süreci diyor. Bu bir sıfat grubu. Nasıl katmanlı? Çok katmanlı sıfat grubunun zarfı. Nasıl çok katmanlı? Böylesi çok katmanlı. Bu da yine zarfın zarfı olduğu için arkadaşlar. Dolayısıyla bir sıfat, iki zarf, üç zarf. Dörde bakalım. Değerlendirebilmek bir isim fiil. Yani isim fiiller isim kabul ediliyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan oluyor.